Arkadaşlar, OlympTrade firmasındayız. Ara ara diyorum yani demo açın. Demoda bir bakın. OlympTrade firması nedir? Forex işlemlerinde olduğu, ikili opsiyonların işlemlerinde olduğu 10 yıldır ülkemizde de bulunan bir firma diyebiliriz. Yüksek geri ödemeler teklif eder. %85, 85, 85. Önemli olan burada doğru ve güzel işlemler yapmak. Yani mantık olarak temelde bir fiyatın girdiğiniz zaman diliminde, ki buradan ayarlıyorsunuz. 5 dakikalık mı sonuca göre gireceksiniz, 1 dakikalık mumlara göre mi? Yoksa daha uzun vadelerde mi? Şöyle 8, 9, 10, 11, 12, 15. Yani kaç dakikaya kadar var bakın. Gidiyor. İstediğiniz kadar bir yükseklikte zaman dilimine göre ve istediğiniz kadar bir zaman dilimine göre bir fiyatın yukarı mı aşağı mı gideceğini tahmin ediyorsunuz. Ve ona göre yukarıysa eğer şu girdiğim yerden yukarıysa buraya, aşağıysa buraya. Şimdi burada demo hizmeti var. Yani bir stratejiyi oturturken ben burada şu gerçek hesabı demoya çevireyim önce bir. Demodan yararlanabilirsiniz ve bu demodan arkadaşlar herkes yararlanabiliyor. Şu an 10.000 dolar yaptık. 10.000 dolarlık size demo, yani kaybetseniz de kazansanız da bir şey yok. Deneme imkanı sunuyor. Şunlara daha sonra geleceğim. Yani bu işe ilk giren insanlar yazı tura, yani yukarı deyip aşağı deyip, mesela buradan girdin yukarı aşağı %50 zaten bir şansı var. Ama önemli olan bu şansı arttırmak. Şurada grafiğin kaç dakikalık zaman dilimine göre 5 dakika şu an bakıyorum. Kısa zaman dilimlerinde genellikle bakıyorum ben ama istediğiniz bir zaman dilimine göre 7 günlük, daha fazla, 4 saatlik zaman dilimlerine göre bakabilirsiniz. Zaman dilimi uzadıkça başarı oranı aslında artar. Onu söylemem lazım. Şurada şeylerde uygulayabileceğiniz indikatörler var. Şunları ben sileyim. Bunları sizler de kendi keyfinize göre açabilirsiniz. İndikatörler. Şurada birçok indikatörler var. Genelde herkesin bildiği. Bunlardan bir deneme yanılma, bir demo olduğu için bir hesap açıp bir şeyler deneyebilirsiniz. Gördüğünüz veya öğrendiğiniz şeylerden. Osilatörler var. Bunları internette bulup ne işlere yaradığını öğrenebilirsiniz. Şurada çizim araçlarımız var. Trend çizgisinden tutun da ne ararsanız burada da efendim bulabilirsiniz gibi. Bunları sabitleyip bir analizler yapabilirsiniz.
Şimdi stratejileri daha sonra geldiğimde işlemleri de şuradan arkadaşlar, Forex işlemi de burada var. Bu hesapta açık Forex işlemimiz yok. Varlıklar şuradan bakabilirsiniz, yani girebileceğiniz. Şunlar ikili opsiyonlar. Şunları hepsini silip yani buralardan açıp istediğiniz bir çifti üzerinde tahmin yürütebilirsiniz. Varlıkları keşfedin kısmında şunlardan %85 ödeme teklif ediyor çoğunluğu. Yani 10 dolarınıza 8,5 dolar, 100 dolarınıza 85 dolar kısa bir zaman dilimi içerisinde. Peki neye göre biz işlem alacağız? Arkadaşlar deneme yanılma yoluyla istediğiniz şekilde işlemler alabilirsiniz. Piyasada öğrendiğiniz veya kendi demodasınız nasıl olsa deneyerek hangi modelin size daha uygun olduğunu işlemlendirebilirsiniz, görebilirsiniz. Şunu tabii 48 dakika değil mi? 5 dakikalık diyelim, şuradan diyelim. Şimdi burada arkadaşlar bir de şeyler var. İşlemler, market, işte satın aldıklarım, ödüllerim var, sinyaller, stratejiler var. Bunları bir göz atmanızı tavsiye ederim. Bakın bazı şeyler, stratejiler almışım zamanında ve onları da denemişim burada. Onları da az sonra göstereceğim. Şimdi ödüller kısmında şöyle baktığınız zaman bazı bonuslar göreceksiniz. Bunlar 3 gün içinde doluyormuş. Mesela şöyle bakalım bir. 10 dolar ve üzeri para yatırdığınızda welcome yazıyorsunuz promosyon kodunu. %100 size 10 dolar kendisi veriyor. 3 gün içinde dolan işte 15 dolar üzerinde yatırım yaptığınız zaman promosyon kodu var şurada, açtığınız zaman hemen uygulayabilirsiniz. Banka kartı bilgileriyle bunu yapabilirsiniz. Size aynı oranda bonus veriyor. Bunlar mesela var ödüllerde. Yardım kısmında işlem eğitimleri, işlem açmayı öğrenin gibi şeyler var. Size öğretici bazı videolar orada sunuyor. İşlemleri öyle öğretiyor. Market baktığımız zaman işlem koşulları, sinyaller, bazı öneriler size sunuyor. Ki bu size sinyal diyebiliriz. Ve bunlar satın alınıyor. Ve size sinyaller geliyor. Yani nasıl ki bazı arkadaşlar Telegram'da sinyaller gönderiyorsa aynı o şekilde diye düşünün. Stratejiler var.
Bu stratejiler de güzel stratejiler ayarlanmış bir şekilde size bunu aylık olarak hazır şablon olarak buraya sunuyor ve siz ona göre işlemler açabiliyorsunuz. Kimisi bunun aylık 15 dolar, kimisi 1 dolar. Mesela şu 1 dolar, aylık 1 dolarlık neymiş bakalım. Abonelik satın alın diyor. Aylık 1 ve şurada anlatımı var. Nasıl bir 2 SMA bir AR indikatör diyerekten şurada size bunu tanıtım da yapıyor. Normalde burada gördüğünüzü şeylerden açıp, yani kendi indikatörlerden açıp da aynısını uygulayabilirsiniz. İnceleyip aynısını açabilirsiniz normalde. Ama otomatik olarak buraya atıyor diyebiliriz onun için. Şurada bir ücretsiz deneyin diye bir şey var. Üçlü sıçrama örneğin. Üçlü sıçrama 3 tane indikatör açıyor muhtemelen. Yani ben olsam bunu parayla almak yerine belki buradaki interneti inceleyerek, YouTube'u inceleyerek neler yapmış bakarak aynısını açmayı deneyebilirim. Şimdi ücretsiz bir deneyelim bakalım neymiş. Hesaptan al diyor ama deneme süreniz sona erdikten sonra tahsilsiz her ay yenileme yapacağız diyor. Ben bunu şu an istemiyorum ki hesabımdan almasın. Ama bir tanesi, ama ne yapsak da göstersek bilemedim. Deneme sürecini sona erdikten sonra 30 lira abone ücreti tahsil yapacağız diyor. Bunlardan alıp denenebilir bazı şeyler diye düşünüyorum. Şu an bir takılma oldu. Evet. Şu an yanıt vermiyor. Benim kayıt da devam ediyor. Evet, kayıt da devam ediyor. Bir durdurayım, açayım. O da devam ediyor. Yani anlattığım gibi arkadaşlar bu şekilde ve deneme. Yani neyi deneyeyim ben mesela? Yani şuradan bildiğim <clears throat> örnek deneme demo hesabında nasıl deneme yapıp da uygun bir şeyler kendime uydururum diye veya doğru bir yöntem bulurum diye. Kaldı ki ne kadar takıldım be kardeşim ya sen de ya. Ah.
Şuradan kendime göre bir şey açarım. Örneğin ne bileyim Bollinger Band açayım. Bir fiyatın belli bir zaman diliminde yukarı ve aşağı doğru hareketlerini gösteriyor. Üst destek, alt destek, orta çizgi bana bir fikir veriyor diye düşünelim. Ve yardımcı buna araç eklemek istiyorum. Mesela ne ekleyeyim? Zigzag olabilir. Aşağı yukarı bakın. Hareket gösteriyor. Bunlardan zaman dilimini 5 dakika seçtim. Buradan diyorum acaba ne olur? Yukarı mı gider? Aşağı mı iner? Ve kendime göre buradan bu sistemle acaba bir para kazanabilir miyim diyerekten dakikayı da 1 dakikaya düşürürüm. Demo olduğu için para sanal 100 dolar diyelim, 1 dakikalık ben bunu yukarı çıkacak diyeyim. Veya aşağı inecek de diyebilirim. Yukarı diyelim örneğin. 100 dolar eksildi. İşleminizi burada görebilirsiniz. Demodaki denemeler size 100 dolarınıza bir dakika içinde 85 dolar ödemeyi teklif ediyor. Burada süreyi görüyorsunuz. Örneğin deneme olduğu için hiçbir heyecan yok. Sadece işlemimiz, yani bu strateji bulduğum bu şey işime yarar mı yaramaz mı bu dertteyim diyelim. Deneme yanılma yoluyla bunları çözebiliriz diye düşünüyorum. Sonuçta tabii ki kaybolursa da 100 dolar gidecek. Ama deneme olduğu için de zaten bir sıkıntı yok diyeceğim kendi kendime. Ve böyle deneme yanılma bir antrenman sahası gibi bunları burada deneyip bir şeyler bulmaya çalışabilirim. Eğer hevesimiz varsa demo rahatlıkla buradan açılabilir. Bak aldı 85 dolar, 10.085 dolar oldu örneğin. Bu şekilde arkadaşlar bir eylem planı kendinize yapabilirsiniz diyorum. Sevgi saygı sunuyorum. OlympTrade demo aşağıda.